Kayseri teşkilatımıza yeni katılımlar var. Onlara burada rozetlerini takacağım. Hacılardan Serdar Sarıçam ve Sarız Serkan Aslankaya. Bu arkadaşlarımız partimize katıldılar ve kendilerine de yeni ilçe başkanları olarak görevleri tevdi edilecek. Sizlerin huzurunda rozetlerini takacağım. Tabii arkadaşlarımızla birlikte Hacılar'da yüz elli civarında, Sarız'da da iki yüz civarında vatandaşımız da partimize katılmıştır. Kendilerine de hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Evet, şimdi arkadaşlarımıza rozetlerini takalım.
Türkiye'miz.
Alma abi kürsüyü. Gel, gel hemşerim. Hemşerim diyorum.
Al sancağın altında destan yazma günüdür. Haydi durma sen de gel, gel büyük birliğe gel. Yücelsin al sancağımız, destanlar yazmaya gel. Büyük birlik Destici başkan liderimiz, eller ne derse desin, sevdamız Türkiye'miz. Büyük birlik olalım, oyunları bozalım. Al sancağın altında yeni destanlar yazalım.
Büyük birlik olalım. Oyunları bozalım. Al sancağın altında destanlar yazalım.